Evet. Şimdi geldik buna. Analitik düzlemde y eşittir x kare parabolü x eşittir 4 doğrusu ve D köşesi parabol üzerinde olan ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Bu tarz sorularda arkadaşlar parabolün altında dikdörtgen, üçgen, üçgen bir şey veriyorsa bulman gereken şey parabolle alttaki geometrik şeklin kesiştiği noktanın koordinatları. Tamam mı? İkisinin koordinatı. Şimdi ne demiş bize? Kare miymiş bu? Dikdörtgenmiş. BC DC'nin 4 katıymış. Yani DC'ye biz K dersek şunu biraz neyse dursun. Şimdi şöyle şuraya K dersek şunu ben çekeyim şöyle bir yer. Çekeyim. Şu DC'ye mesela K dersek şurası da K. Şuradan da şöyle geçip işte y eşittir x eşittir 4 doğrusu geçiyor. Neresi 4K'ymış? BC 4K'ymış. Yani şurası 4K. Tamam mı? Yani o zaman burası 4K. Şimdi tamamı şöyle orijin şuradan gelsin. Tamamı 4. Burası K ise o zaman şurası 4 eksi K mı? Şurada kalan yer. Biz 4 eksi K'yı götürüp parabolde yerine yazmışız. Ne çıkmış karşımıza? 4K çıkmış. Yazalım. Parabol y eşittir 2x kare parabol değil mi? X yerine 4 eksi K yaz. 2 çarpı 4 eksi K'nın karesi eşittir ne çıkıyormuş görüntü? 4K çıkıyormuş. Bunu da 2 çarpı 16 eksi 8K artı K kare eşittir 4K. Şu 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2K kaldı. 2K'yı da bu tarafa atalım. K kare eksi 10K artı 16 eşittir 0. Bu da eksi 8'e eksi 2 yani K eşittir 8 ya da K eşittir 2. Şimdi K 8 olamaz. Niye K 8 olamaz? Çünkü şurada 4 eksi K diye bir uzunluk var. O yüzden K 2 olacak. K 2 olursa bizim dikdörtgenimizin kısa kenarı 2, uzun kenarı 8. 8 kere 2'den ne geldi burası? 16 gelmiş oldu. Tamam mı? Bu tarz sorularda tekrardan söylüyorum. Şu D noktasına ulaşman lazım. Tamam mı? D noktasına bir şekilde ulaşıp bulduğun noktayı parabolde yerine yazıyorsun. Evet. Yine iki tane parabol verilmiş bize. Bir şekilde bir yerlerde kesişiyorlar. AC'yi soruyor bize. Neresi AC? Baştan sona uzunluğumuz AC. Şimdi bunların ikisi tamam. Birisi ikisinin de şeyleri eşit. Adını siz söyleyin. Şu y eksenini kestiği noktalar eşit. Yani x'e 0 verdiğinde karşına çıkacak değerler x'te de aynısı olması lazım. X'e 0 verdiğinde aynı değerler çıkacak. Şimdi şu üstteki yerde x yerine 0 yazarsak k artı 1 gelir y'si. Altta x yerine 0 yazarsak 2k eksi 2 gelir. Bunların ikisinin birbirine eşit olması lazım.
Bunu buraya, bunu buraya attım. K buradan kaç geldi? 3. K buradan 3 geldiyse yerine yazacaksın sadece. Birincisi y eşittir x kare k artı 2 demiş. Yani eksi 5x artı 6. İkincisi y eşittir eksi x kare eksi kx eksi 3x yani 6 eksi 4 2'den burası 4 geldi. Köklerini bulacağız. Çünkü baştan sona uzunluğu istiyoruz. Bunun kökleri eksi 3'e eksi 2 yani 3'e 2. Yani şurası 3. Bunun kökleri eksi 2'ye bir şey değil. Ben yanlış yazdım bunu. Ha, şurası eksi x tamam. Şuraya eksi x'e artı x diye ayırdım. Şunu da 4'e, hatta 4 değil orası. Şurası 4 değil. Şuna 1 diyelim. Şuna 4 diyelim. Çarpaz şekilde sağlamasını yapıyorduk. Eksi x artı 1 yani x buradan 1 gelecek. Buradan da x eksi 4 gelecek. Şurası x 4. Baştan sona olan uzunluk ne olacak o zaman arkadaşlar? 7 birim olacak. Tamam mı? Burada kritik nokta o D noktasının yani ikisinin y ekseni üzerinde kesiştikleri yerleri aynı deyip x'lere 0 verip c'lerini eşitledim bir nevi yani. Geçtim. A eşittir 0 olmak üzere falan filan verilmiş. Fonksiyonu yatay ekseni negatif yönde bir birim ötelenirse. Yatay eksende, yatay eksen yani x ekseni. Negatif yön dediğimiz sola doğru, değil mi? Sola doğru bir birim ötelenirse x yerine x artı 1 yazarsın. Sen x yerine x artı 1 yazarsan burası a çarpı x artı 1 eksi 1'in karesi artı 3 olur. Bunların x'i gider. Bu da ax kare artı 3 olur. Ax kare artı 3 nedir? Çift fonksiyon doğru. Sadece x kare var bir de sabit var. Birincisi doğru. Şunu eledim. Başka da eleyemedim. Fx fonksiyon alabileceği en küçük değer nedir demiş. 3'tür demiş. Şimdi bu aslında bak şuradaki şu yazılış var ya. Şu yazılış arkadaşlar. Tepe noktası T, R, K olan parabolün genel yazılışı nasıldı? A çarpı x eksi R'nin karesi artı K'ydı. Yani burada bunun R'si 1, K'sı da kaç? 3. Yani alabileceği en küçük değer 3 diyor. Doğru. K'sı 3. 2 de doğru. Şunu da eledim, şunu da eledim. Şimdi geldik 3'e. Fx fonksiyonu x büyük eşit 1 için birebir fonksiyondur. En sondaki dördüncü şıkta fx fonksiyonu x eksenini kesmez demiş. X eksenini kesmezse niye kesmesin? Kökü yoktur demek istiyor yani. Evet, şu üsttekine bakalım. Birden büyük değerler için birebir fonksiyondur demiş. Birden büyük değerler için mesela x yerine 2 yazdım. 2 eksi 1'den 1. 1'in karesi 1. Dolayısıyla a artı 3 geldi. Şimdi bir sonrakinde işte Bir de 0 yazdım mesela. X yerine yine a artı 3 geldi. Bak x yerine ben 2 yazdım. X yerine 0 yazdım. X'te de a artı 3 geldi. 1'e 1 mi? X'ler değişti ama y'ler değişmedi. Neydi 1'e 1'in tanımı? Her değişken x'e göre farklı bir değişken y'nin olmasıydı. Dolayısıyla 1'e 1 fonksiyon olamaz. Üçüncüsü yanlış. Fx fonksiyonu x ekseni kesmez demiş. 0 neden? Güzel. Şimdi şurada hani karesi ya. Normalde kareyle olan fonksiyonlar ne olamazdı hatırla? Birebir olamazdı. Niye? Çünkü dönüyordu bir yerde. Şimdi x yerine 2 verdim. İçerisi kaç oldu? 1. İçerisine 1 yapan yani x eksi 1'i 1 yapan daha ne var bir de? Bir de 0 var. Yani 1 yapmıyor, eksi 1 yapıyor ama karesini aldığım için 1 oluyor. O yüzden hani 0 verdim. Tamam mı? Birebirliğini bozacak bir tane buldum. Yeter. Gerisi önemli değil zaten. Fx fonksiyonunu x eksenini kesmez demiş. Bakalım. Ha, birden büyük mü demiş? Ha, doğru. O zaman dur. O zaman evet tamam. Doğru. O zaman 0 veremeyiz. Haklısın. Evet. 0 veremeyiz. Şurada x büyüktür eşittir 1 için demiş. Başka 3 versek mesela yerine. 3 eksi 1'den 2. 2'nin karesi 4. 4 yapacak bunu bir de ne var burada? 5 var. Yok ne var? Eksi 1 var. Ha, doğru tamam o zaman 1'e 1 oluyor ya. Niye olmasın ki? Tamam. Şunu göz önünde bulundurmamışız arkadaşlar. Şunu siliyorum. Kusura bakmayın. Teşekkürler Sude. Burada x büyük eşittir 1 için demiş. Tamam ben x eşittir 2 için a artı 3'ü buldum. Bir de x eşittir 0 için a artı 3 var ama x eşittir 0'ı kapsamıyor. Yani şöyle bir parabolü çizersek biz şöyle bir şey düşün. Hani şöyle geldiğini düşün. Şu yarı parça 1'e 1'dir. Hani buradaki parçayı işin içine katmazsan yarısı 1'e 1'dir. O zaman bu doğru. Fx fonksiyonu x eksenini kesmez. O zaman şu C biz en son neye eledik? A'ya eledik. A dursun o zaman. X eksenini kesmemesi için delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Delta dediğimiz b kare eksi 4ac'ydi. Şunu da dağıtırsak üstüne bu a'ya bağlı ki. Yani dağıtalım bir. A çarpı x kare eksi 2x ya da a'ya bağlı bile değil ki. Şimdi şöyle bakarsan bunun tepe noktası 1'e 3 değil mi? Tepe noktası burası 1, burası 3. Tepe noktası 1'e 3. 1'e 3 noktası bunun tepe noktası. Şimdi iki ihtimal var. Birincisi eğer a sıfırdan büyükse böyle gider. Doğru kesmez. Ama a sıfırdan küçükse o zaman bu şekilde gelecek. O zaman kesebilir. Yani bu kesinlikle kesmez demiş. Bu bizim için doğru değil. Daima doğrudur demiş çünkü burada. Daimalık var. Diğer ihtimal eledi yani şıkkı. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Tamam mıyız? Geçiyorum.
A ve B sıfırdan büyük gerçek sayılar demiş. Fx eşittir falan filan fonksiyonu veriliyor. F0 eşittir 2 fonksiyonunun görüntü kümesi B'den sonsuza kadardır. Fonksiyonun görüntü kümesi. Yani alabileceği en küçük değer B. Doğru mu? F0 2 ise bir kere x yerine 0 verince sonuç 2 çıkacak ya, bu C kesinlikle 2. Diğer taraftan görüntü kümesi A ve B sıfırdan büyük sayılar. Tamam. Eksi B bölü 2A'yı biz yerine yazarsak sonucun kaç çıkacağını biliyoruz. B çıkacağını biliyoruz. Çünkü görüntü kümesi B'den başlamış. B'den artı sonsuza gidiyor. A sıfırdan büyük olacak zaten. Şimdi yazalım yerine. A çarpı eksi B bölü 2A'nın karesi yani B kare bölü 4A kare artı B çarpı eksi B bölü 2A artı 2 eşittir B. Şimdi şurada bir sadeleştirmemizi yapalım. Şunla şu gitti. Burası B kare, burası da eksi B kare ama burayı 2 ile çarpacağız. Eksi 2B kare gelecek. Eksi B kare bölü 4A oldu. Değil mi? Artı 2 eşittir B. Böyle bir denklem elde ettik. Saçma sapan bir denklem oldu burası. Bunu bu tarafa attım. 2 eşittir B artı B kare bölü 4A. Bunda paydasını eşitledik. Şuraya yazayım. 2 eşittir 4AB artı B kare bölü 4A oldu. 4AB artı doğru. İçler dışlar yaparsak 8A eşittir 4AB artı B kare. Şimdi 8A eksi B kare demiş. O zaman bunu bu tarafa attığımızda 8A eksi B kare 4AB geliyor. 4AB bölü paydada da AB var. AB'leri sadeleştirdik. Ne kaldı geriye? Sadece 4. Tamam. Biraz işlemlerle oynadık. Bir şöyle bir tekrar edersek ne yaptığımızı arkadaşlar. Birincisi ilk olarak yaptığımız şey ax kare artı bx artı 2'de f0 eşittir 2 olduğu için x'e 0 verdim. Sonucu 2 buldum. C'yi buldum. Sonra görüntü kümesi B'den sonsuza kadarmış. Yani bu B'den sonsuza gidiyorsa demek ki şöyle bir şey. Kollar yukarı olacak. B dediğimiz yer hani şu R eşittir eksi B bölü 2A yerine yazmışız demek ki sonuç B çıkmış. Sonra götürüp yerine yazmışız. Grafikleri x eksenini aynı noktalarda kesmektedir. Buna göre m çarpı n nedir demiş. Şimdi x ekseni aynı noktada kesiyorsa yani şöyle bir şey o zaman. Demek ki birisi böyle, birisi de böyle.
X eksenini aynı noktada kesiyor. O zaman kökler toplamıyla kökler çarpımları birbirine eşit olması lazım. Önce kökler toplamlarına bakalım. Fx'in kökler toplamı eksi b bölü a'dan 2m artı 4 eşittir. Bunun kökler toplamı eksi b bölü a'dan. Bu da 4m eksi 6. Bunu buraya, bunu buraya attım. 10 eşittir 2m. M eşittir 5. M'yi bulduk. Kökler çarpımını eşitliyorum. Birincinin kökler çarpımı c bölü a'dan n eksi 2. İkincinin kökler çarpımı c bölü a'dan a'sı eksi 1 g'nin, dikkat et. 6 eksi n olacak. Bunu buraya, bunu buraya attım. 2n eşittir 8. N de buradan 4 geldi. X'in çarpımını soruyor. X'in çarpımı kaç edecek arkadaşlar? 20 edecek. Tamam mı? Geçiyorum bir sonraki soruya. Evet. Px polinomu verilmiş. Px artı 2 polinomunun işte falan filanla bölümünden kalan 2 olduğuna göre. Şimdi herhangi bir şeyle bölümünden kalan dediği zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Verilen çarpanı 0 eşitliyorduk. Yani P1 çarpı x artı P3 eşittir 0 olacak. X'i yalnız bırakacağız. Şunu şu tarafa attım. X eşittir eksi P3 bölü P1. Yani x yerine burada gidip bunu yazdığınızda sonuç kaç çıkıyormuş? 2. Şimdi P3'te P1'i bulmak lazım. 3 yazdım yerine P3 için. 9 eksi 12 artı m'den m eksi 3 geldi. Bir de 1 yazdım yerine. Altta da P1 var çünkü. 1 eksi 4 artı m'den bu da yine m eksi 3 geldi. Yani aslında burası ikisi birbirine eşit. X yerine eksi 1 yazman lazım o zaman. Şimdi biz x yerine eksi 1 yazdık. Px artı 2 de yazıyorsun. Dikkat et. X yerine eksi 1 yazdın. İçerisinde oldu. P1 oldu. Sonuç kaçmış? 2. Yani P1 aslında 2'ymiş. Biz P1'i m eksi 3 bulmamış mıydık? Eşittir m eksi 3. M buradan kaç çıkacak arkadaşlar? 5 çıkacak. Tamam mı? Geçiyorum. Fx doğrusuyla gx ikinci derece fonksiyonları y ekseni üzerinde kesişmektedir. Yani ikisinin y'leri mi eşit? Bunda x'i 0 verdim. M artı 3 geldi. İkincisinde x'e 0 verdim. Bu da 3m eksi 5 geldi. Bunu buraya, bunu buraya attık. 8 eşittir 2m'den. M buradan 4. M 4 ise birinci doğrunun denklemi 4 eksi 2'den 2x artı 7. İkincisinin denklemi ikinci y 4x kare eksi 8x artı 7 olacak zaten. Şimdi gof eksi 3'ü bulmak için önce f eksi 3'ü buluyorum. F dediğimiz doğru olandı. Yani şu f'ti. Bu da g'ydi. Yerine eksi 3'ü yazdım. Eksi 6 artı 1'den 1 geldi. 1'i götürüp burada yerine yazıyorum. 4 eksi 8 artı 7'den bu da kaç geldi? 11 eksi 8'den 3 geldi. Tamam.
Geçiyorum. Fx fonksiyonunun 2x eşittir m artı 1 doğrusuna göre simetriği falan filan ise m kaçtır demiş. Şimdi burada doğru parabolü doğruya göre simetriği neydi? X eşittir k'ya göre simetriğinde ne yazıyorduk? X yerine? X yerine 2k eksi x mi yazıyorduk? Böyle bir formülü vardı bunun. Şimdi burada x'i bulalım o zaman önce. X eşittir m artı 1 bölü 2. Yani k dediğimiz burada m artı 1 bölü 2. O zaman x'in yerine 2 çarpı m artı 1 bölü 2 eksi x yazmam lazım. Bundan x'i gitti. Yani m artı 1 eksi x yazacağım x'in yerine. Nerede? Burada. Sonra neye eşitleyeceğim? Alttakini eşitleyeceğim. Biraz uzun bir işlem olacak herhalde ama yapacak bir şey yok. M artı 1 eksi x'in karesi artı 2 çarpı m artı 1 eksi x artı 1. Buna eşit olacak. Şunu bir açarsak m artı 1'i 1 düşün. Yani bir elemanmış gibi düşün. Bunda bir elemanmış gibi düşün. M artı 1'in karesi eksi 2 çarpı x çarpı m artı 1 artı x kare. Artı bunu da attım üstüne. 2 tane m artı 1 eksi 2x artı 1. Bu neye eşit? Bu şuna eşit işte. Şimdi gidenleri götürelim. X kare burada var. X kare burada da var. Gitti. X'in katsayısı burada eksi 12. Buradaki x'in katsayısı şuradan bir ifade gelecek. Bir de buradan bir ifade gelecek. Yani eksi 2 artı buradan eksi 2 geldi. Buradan da eksi 2m eksi 2 geldi. Eşittir eksi 12 mi? Buradan şundan eksi 4 edecek. Karşı tarafa artı 4 diye gitti. Eksi 2m eşittir eksi 8'den m buradan kaç geldi? 4 geldi. Yani burada aslında bizim bilmemiz gereken sadece arkadaşlar herhangi bir doğruya göre y eşittir x eşittir k doğrusuna göre simetri alınırken x yerine 2k eksi x yazıyorsun. Bu formülü dönme, öteleme, simetri falan filan şeyleri var. Oradan aklınıza gelmesi lazımdı. Tamam mı? O formülü sadece kullandık. Geçiyorum. Fonksiyonun tepe noktası n birim sağ. Şimdi tepe noktası bunun. Önce tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü 2 a'sı 3. 3'e k olsun. Tamam mı? Tepe noktası n birim sağ. Sağa sola gidiyor bu sefer. Sağa gittiği zaman x yerine çıkarıyorduk hatırlayın. N birim yukarı gittiği zaman da k artı n yazıyorduk. Bu aşağıdaki oluyormuş. Şimdi bu aşağıdaki tepe noktasına bakarsan bu aşağıdaki tepe noktası R'si 5. Hani yazılışı söylemiştik. X eksi R'nin karesi artı k diye. K'sı da şu. Yani şurası 5 gelecek. Tamam mı? Buranın 5 gelmesi için n'nin eksi 2 olması lazım. N'nin eksi 2 olduğu yer Ha, K ile ilgili burada bizim bir şey bulmamız lazım değil mi? Yukarıda. 3'ü yerine yazdık yukarıda. 9. Hani buraya ben K dedim ama K demeyeceğim. Çünkü adam M türünden bir şey istiyor. 3'ü yazdım yukarıda yerine. 9 eksi 18 artı M. 9 eksi 18 artı M. Bu da M eksi 9 geldi. Yani bizim yukarıdaki şeyimiz K dediğimiz değer M eksi 9. Bunu ne diyor? N birim yukarıya mı ötelediğinde? N birim yukarıya ötelediğinde o zaman hani eksi 2 neyi biz eksi 2 birim yukarıya ötelediğimizde şimdi doğru bulduk değil mi? 3 eksi n. R'si bunun 5. 5 olması için 5'e eşitledik. Tamam, eksi 2. O zaman buradan m eksi 9 eksi 2 eşittir. Yani m eksi 11 eşittir. 2m eksi 12 mi olacak? Bunu buraya, bunu buraya attım. 1 eşittir. M mi geldi? Bir şey ters mi yazdık? Şunu artı diyeceğiz, değil mi? O zaman orası şöyle gelecek. Burası da eksi 12 artı 12 diye geldi. 5 oldu. M 5 mi? Evet 5. Tamam, şunu artı 2 yapacağız. Yani eksi ne yapacaktık aslında da. Şunu sileyim. Çok karışmasın şurası. Şöyle sileyim, şurayı sileyim. Şimdi şurayı bir daha baştan söylüyorum. 3. 3'ü yerine yazdık. M eksi 9 geldi. Bunun K'sı. Şimdi N birim sağ öteli için çıkardım. N birim aşağı öteli için burada da çıkarmam lazım aslında. Yani M eksi 9 eksi N aşağı doğru gittiği için. Burada şimdi biz N'yi eksi 2 bulduk. R'sinin 5 olmasından dolayı. Burada yerine yazarsak eksi 2 diye burası M eksi 7 gelecek. Bunun tepe noktasıyla şunun tepe noktası birbirine eşit. Oradan da M'yi 5 bulmuş olduk. Evet. 3 artı x ile 3 eksi x birbirine eşitmiş arkadaşlar. Yani 3'e x eklemiş. 3'ten x çıkarmış. Yine birbirine eşitse demek ki x eşittir 3 bizim tepe noktamız olması lazım. R'si. Eksi b bölü 2a yani m eksi 6 bölü 2 eşittir 3'ten. M eksi 6 eşittir 6'dan. M buradan kaç çıkacak arkadaşlar? 12 çıkacak. Kolay bir soru. Tepe noktasının simetri ekseni olması.